Her şey gölge bir varlıksa cehennem de hayal midir?
Güzel yüzlüm, tabii ki cehennem var. Ama cehennemde şöyle bir yapı da olabilir. E, cehennemde insanlar ayrı ayrı e, cehennem görüntüsüyle canları yakılıyor olabilir. Yani cehennem mesela arazisi normal olur da ama şahıslar cehennemi yaşatılıyor olabilir. Şahıslara yaşatılıyor olabilir. Yani her giden cehennem ehli kendi cehennemini cehenneme götürüyor olabilir. Mesela orada melekler geziniyordur. Cehennem melekleri falan. Adam normal görünüyor. Ama Allah onu mesela akıl almaz canını yakar. Çünkü yüreğinden yüreğe kadar tırmanan bir ateş. Gizli bir ateşten bahsediyor Allah. Böyle bir sistem de olabilir. Yani Allah bir şeyi yapmak istediğinde o nasıl oluyorsa ona insanlar razı olur. Dolayısıyla yani illaki cehennem her yere ateş kaynayan bir yer olması şart değil. Bir arazi de olabilir. Düz bir arazi de olabilir. Ama şahıslar orada ayrı ayrı azap çekiyor olabilirler. Her birine ayrı bir azap gösteriliyor olabilir. Durumuna ve şartlarına göre. Veyahut hakikaten dümdüz arazi, hakikaten rahatsız edici bir ortamdır. Ama ayrı ayrı azap çekmeleri gerekiyor normalde. Yani aynı azap olmaması lazım. Çünkü durumlarına göre değiştiği için her birinin şahsına özel bir azap olması gerekir. Mesela münafıklarınki çok daha şiddetli, daha çetindir çektikleri azap. Mesela Hutame'den bahsediyor Allah. yüz dördüncü surenin altıncı ayeti. Allah'ın tutuşturulmuş ateşidir. Mesela ateşi tutuşturuyor. Ateş var ama tutuşturuyor onu. Ki o yüreklerin üstüne tırmanıp çıkar. Yani hareketli bir şey. Yüreklerin üstüne tırmanıp çıkıyor. O onların üzerine kilitlenecektir. İçten kilitlenmiş oluyor. Ve sürekli rahatsızlık veriyor ona. Kendileri dikilip yükseltilmiş sütunlarda bağlanacaklardır. Mesela belki o sütunlar normal sütunlar da olabilir ama onlar onlar onu öyle göremiyor olabilirler. Veyahut hakikaten korkunç görünmüş sütunlar da olabilir. Yani her iki ihtimali de Allah istese yapabilir. Yani fark etmez. Yani gördüğümüzde şaşırmamamız için söylüyorum. Çünkü illaki göreceğiz. Televizyondan görür gibi, bir ekranda görür gibi göreceğiz. Cennet ehli için inşallah cennette oluruz.